Selamun aleyküm ağalar. Hayırlı günler, hayırlı ikindi vakitleri diyeyim. Videoyu dört sularında çekiyorum. Yani yemi beşte veriyorum. Yemden bir saat önce. Kara, kara niye diyorsun? Ağalar şurada bir şey gözüme çarptı. Bu Göksun besi yemiydi yanılmıyorsam. Aynen Göksun besi yemi. Benim onda bir arpam bitmişti. Arpa mısır bitmişti. Yem fiyatı normal arpa mısır fiyatından daha ucuza denk geliyordu. Dedim bir bunu alayım dedim. Göksun zaten Kahramanmaraş'ın diğer ilçesi. Biz Elbistan ilçesindeyiz. Bize yaklaşık altmış kilometre uzaklıkta bu ilçede. Bu getirttirdik. Bu yem toz yemdi. Yani palet değil toz yemdi. Palet yemle toz yemin arasındaki fark nedir? Daha önceleri anlattık. Palet yem ısıl işlem gördüğü için sindirilebilirliği daha kolay. Hayvan daha çok faydalanabiliyor. Bu toz yemdi. Yani bildiğiniz benim şurada yaptığım karışımı içine biraz pamuk küspesi atmışlar. Biraz saman, çerçöp atmışlar, bir şey atmışlar. Ee, getirmişler. Torbayı da bastırmışlar. Güzel bir torba yapmışlar. Bunun içine koymuşlar, satıyorlar. Ee, bunu yaklaşık elli torba getirmiştim. Besinin sonuna doğruydu. Ee, şey bitti diye, arpa mısır bitti diye. Baktım hayvanlar kilo vermeye başladı. Normal benim şu karışım bitti. Buna geçtim. Hayvanlar kilo vermeye başladı. Yani karkası dört yüz kilo olan hayvanlar kilo vermeye başladı. Bir numuneye soktuk, Allah göstermesin düşman başına. Ağalar söylediğim gibi muhteşem üçlü burada. Arpa, mısır, buğday karışımı. yirmi tane de düve, bir tane inek olduğu için yirmi bir tane hayvan var şu an çiftlikte. Çiftlik boş. Yani ben de rahatım bu sene. Vallahi ben sırf bu sene rahatlığım, rahatlamak için hayvan almadım. Bahar ayında tekrardan başlayacağız inşallah sağ salim. Tekrardan full kapasiteyle. Bu sefer düveleri kestireceğim. Düveler gittikten sonra ne yapacağım? Dana getireceğim, düve getireceğim. Geri o düveleri tekrardan ne diyordum? Kasım'ın on beşi ile Aralık'ın on beşi etin tam yükseldiği zaman, kalıcı zamların olduğu zaman. Böyle dünkü video, geçenki videoda söyledim ya, yüz ikiye çıktı, yüze düştü, tabak vardı, şap vardı diyorlar. Yok. E bir de şöyle şeyler var. E, <laughs> kesimcilerin şöyle komik şeyler. Ya Aleviler diyor on iki imam orucunu tutuyor, et yemiyorlar, et düştü. Ya ya bahane üstüne bahane işte, eti düşürmek için bahane üstüne bahane uydururlar bunlar. Diyorum ya, kesimcilerin yatacak yeri yok. Diğer tarafta kendi aralarında oyun edip besicinin malını ucuza almak için elinden geleni yapıyorlar. İşte şu üçlü karışımı mutlaka ahırınızda verin. Ha buğday kırığı bulamıyorsanız orada buğday kırığı var. Buğday kırığı vermenize gerek yok ama mısırla arpa mutlaka olsun besi çiftliğinizde. Yani ben besiyemi getiriyorum, besiyemine güveniyorum gibi bir yol çizmeyin. Çünkü besiyemlerinin yanında da yazar o besi fabrikasının zooteknisti gelir der ki bunun yanında da der takviye olarak der arpa mısır ver abi. Yani bu yem hayvanı kesmez. Bunun yanında da arpa mısırla takviye et der.
Çünkü enerjisi, proteini, o kağıdın üstünde, küçük şu kadar kağıdın üstünde yazanlara siz çok aldırmayın. Bunun yanında takviye olarak bunları mutlaka verin. Isıl işlem görmediği için de işte toz yemlerin bir nevi bir sıkıntısı var. Midede direkt çöküyor, hayvana zahmet yaşatıyor. Bazı ağalar soruyor, Broadway Reis nerede? Broadway Reis'le sabah gelemiyorum. Sabah çalışmıyor soğuktan dolayı. Sabahları eksi bir, sıfır o derecelerde geziyor. Sabah bu prensesi çalıştıramıyoruz. Ee, Toyota ile geliyorum. İkindi vakitleri, yani akşam yemlerinde bununla geliyorum. Ağalar biraz da ben kafam rahatlasın diye bu sene hayvan almadım. Dedim biraz kendimi dinleyeyim. Yoruldum valla, cidden yoruldum. Analı kızlı yatıyorlar. Bir düveleri inceleyelim. Ee, sabah saat dört. Ne kaldı? Akşam yemine bir saat kaldı. Öğlen bunlara sıfır nokta beş civarlarında bir yonca veriyorum. Artık yonca yeter. Bana bundan sonra karkasa binmeleri lazım. Ete gitmeleri lazım. İşkembe yeter artık. İki ayını atlattık. Bir iki tane hayvan buraya geçiriyorum zamanla. Diyorum belki kışın bir sıkıntı olmasın. Soğuktan neyde birbirlerine e, yapışıp yatıyorlar bunlar. Bir iki tane daha belki hayvan geçirebilirim bu pada. Yemlikler böyle zaten full havaalanı. Bizim yemlikler biliyorsunuz yedi yirmi dört önünde yem durma benim politikam yok. Düvelerde de bazı arkadaşlar şunu, şunu herhalde yüz kişi istiyor şu düveyi. Ağalar böyle parça parça, yani bu çiftle e, besi çiftliklerine mal geldiği zaman böyle besi çiftliği sahipleri satmaz. Yani bir tane satayım, cep harçlığımı edeyim. Mesela şunun üzerinde ne kadar var? iki yüz kiloya yakın et var. Düve kesimi ne kadar? doksan beş doksan altı. Yani on dokuz, on dokuz buçuk, on dokuz, on dokuz bin beş yüz T L'lik et var zaten şunun üstünde. E zaten bundan çok bir para kazanamaz. Yani şunu ham düve diye ahırına götür. Hem besi çiftliği sahibi çok vermek istemez. Yani malın parasını parça parça almak istemez. E, Parça parça almak isteseydim bunların arasına ilk geldiği zaman Ağustos ayında zaten bunların çoğu hepsi kızgınlık gösterdi. İçine bir tane üç yüz kiloluk bir dana atardım. Simental şöyle güzel yine boynuzsuz bir dana atardım. İçinde gezerdi. Bunları tohumlardı. O işe bile girmedim ben. Parça, para parça parça gelmesin. Ya bir demlik gelsin para. Yani böyle besi sahibi de çok e, satmak istemez tek tek. Tek bir tane, iki tane, üç tane. Burada kaç tane damızlık? Şu bir, şu iki, şu üç, üç, bir tane daha vardı. Arkada var dört, bir tane de orada var beş. beş tanesi damızlık vasfı taşıyor. Diğerleri ama yani alıp da çok bir randıman alacağınız hayvanlar değil. Kasaları dar. Mesela şuranın kasaları full dar. Buralar e, inek olsa bile e, çok karkasa gitmeyecek. Yani bir sıkıntı yaşadığınız zaman kestireceğiniz hayvanlar değil. Bunlar zarar ettirecek hayvanlar. Damızlık olarak alacağınız. Normalde kesimlik hayvan ne kadardır? Dedim ya on dokuz bin T L'lik eti varsa karşıda bu yirmi bir bine neye gider? Damızlık vasfı taşıdığı için. Onun için çok e, şeye e, tek tek ayarlar sormayın öyle. Bir gezdirelim bunları bakalım. İkinci ay bitti. Üçüncü aylarına girdik. Düvelerin yemesi güzel. Önlerinde hiçbir şey yok. E, bu düveyle inek besisinin şu avantajı var. Etin ucuz olduğu zaman da aldık. Yani on iki bin beş yüzler kağıda geldi bunlar. Şu an canlılarda zaten aylık yirmi beş otuz kilo arasında da et alıyorlar. Yani canlılık kazanıyorlar. Şu an canlılarda üç yüz yirmi beş üç yüz otuz kilo civarlarına dayandı bunların. Çünkü bunlar ne de artık arpa gördü, mısır gördü, besiyemi gördü. Eti sıkılaştı iyice bunların. Etin ucuz olduğu zamanda aldık. Şu an aynı bu düveleri yani ilk geldiği vakitlerde almaya çalışın. En az bin beş yüz iki bin T L farklıdır. on iki bin beş yüz değil de on beş bin T L civarlarına gelir. Ha şu zaten bu düveler kesildiği zaman üzerlerinde de şu an on yedi ortalama söyleyeyim. on yedi on yedi bin beş yüz T L'lik de et var. Ucuz aldık. Ucuz olduğu zamanda da söyledik, etin ucuz olduğu zamanda Ağustos ayıdır, Ağustos'un son haftaları. Düveleri, danları toplayacaksın. Ha buradaki avantajımız neydi bizim? Bayağı kişi düve aldı. Tavsiye ettik Ağustos ayında. E buradaki avantajımız ne? Bizim etin pahalı olduğu zaman da yani nedir? Ramazan'dan bir hafta on gün önce bir açıklama olmadan biz bunları elimizden çıkartalım. Bunların yerine ne getirilir? Bunların yerine tekrardan düve de alınır. Mayıs ayında kestirdiğimizi şey Mayıs diyorum pardon. Mart ayında kestirdik diyelim. Üçüncü ay tekrardan Kasım'a Kasım Aralık ayına denk getirdik. Yani üçüncü ayda kestirdik. Tekrardan üçüncü ayın sonuna doğru topladık diyelim. Bir de Kasım'ın sonuna doğru topladık diyelim. on birinci aydan üçüncü ayı çıkarttığımız zaman sekiz ay. yedi sekiz ayda da güzel tekrardan bir besi düvesi atlatırız elimizden. E, para böyle kazanılıyor ağalar. Yani bir şeye zorlamayacaksın. Ben illa dana besleyeceğim. Ben illa sütçülük yapacağım, yavru alacağım. Bak yavru işini ben önermiyorum. Uzun vakit oldu, ben yavru işini önermiyorum.
Bak Allah dedi ya kardeş Mevlüt dedi, sen dedi bu kadar şey ettin, şey ettin, konuştun. Büyük konuştun yavru işinde. Geldim elimdeki inek gebe çıktı. İnanır mısın? Zahmet üstüne zahmet. Ben bunu düşünemiyorum. Bende bir tane var. Bunun on tane, on beş tane, yirmi tanesini ben hayal bile edemiyorum ya. Bunun şu an ee, günlük herhalde bir litre süt içiyor. Tekrar bunun yemesi var. Bak zarar nasıl edildi? Şöyle edildi. Bu yavruyu tekrardan yani şunların ayarına getirmek için, yani şu düvelerin ayarına getirmek ne kadar sürer? Bunlar ortalama on beş on altı aylık. on beş on altı ayına getireceksin. O içerideki bir ay, üçüncü, dördüncü ayına girdi. on beş ay besleyeceksin. Kızgınlığa gelecek. Kızgınlıktan sonra tekrardan bir tohumlatacaksın. Allah yüzüne bakarsa tutar, tutmazsa e, mecbur kesime gidecek. Tutar. on aylıkta gebe süresi, sağ salim de gebe süresini atlattın. Etti mi sana ne kadar yaptı? yirmi beş ay. yirmi beş ay. yirmi beş. Daha bak bunun e, ıvırı zıvırı gebe şey kızgınlığa geç geldi. Doğumu zor oldu. Onları katmıyorum. Kafadan otuz ayınız gitti. otuz ay. Ben diyorum ya besi de on altı, on yedi, on beş aylık e, besi süresi sıkıntılı. otuz ay sonra size para dönmeye başlayacak. Paranız enflasyonun karşısında erimiş. Şimdi ağalar şu mal şu mal e, geçen sene atıyorum yedi bin beş yüz T L ise bu sene on bin beş yüz, on beş bin T L. Ne kadar gitmiş? iki gitmiş. Ama şu arkamda gördüğünüz besiyemi yüz T L'den üç yüz T L'ye vız diye gitti. Yani şunu yapan adam ticaretle uğraşıyor. Sanayi ürünü. Şunu, şu mal üreticinin ürünü. Yani üreticinin malı gitmez. Götürmezler, ileriye götürmezler. E senin karşında da böyle bir sistem varken hala diyorlar ki abi işte ülkenin geleceği. Ya ülkenin geleceğini kim düşünüyor ki? Ülkenin geleceği mi kalmış? Kim düşünüyor? Bitti, bitecek hayvancılık. E biz, biz de diyoruz ki karşıdaki madem çakalsa biz de çakallığına kaçacağız. Çakala aslan gibi davranırsan bu sefer dışarıdan bakan der ki yahu koskoca aslana bak, çakalla uğraşıyor. Çakala çakal gibi davranacaksın ki dışarıdan gören diyecek ki ha iki tanesi iki tane aynı şey birbiriyle uğraşıyor. Dışarıdan kendimizi niye güldürelim ya başkasına? Bir başkası baktığı zaman, başka bir sektördeki adam bize baktığı zaman ben niye kendime güldüreyim? Şuna bak ya, ya ağlıyorlar baksana. Ya ben niye kendime ağlıyor dedirttireyim ben bu sektörde? Karşıdaki adam çakalsa lan girmeyin oğlum sizi bunlar ezerler. Karşıdaki adam çakalsa çakal gibi davran. Sen aslansın kardeş. <coughs> Ulan kendini tepelettireceksin düvelere. Ağlar yani, taktik budur. Kendinizi niye güldüreceksiniz? Aslan gibi şu mesleği yapan adamları çakalın önüne atıyorlar. İşte diyorum ya. Kurdu hor görenler var bu alemde. Çakalı el üstünde tutup kurdu hor görüyorlar. Ee, biz de ne yapacağız? Çakal gibi davranacağız. Gel seninle düveleri gezelim. Düveler nasıl olmuş bakalım. Ağalar, videomuz böyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Düvelerde baktık, güzel oldular. Yağlanmaya başladılar. Havalar soğumaya başladı. Bunların yemi ne? Bunların yemi sılajı kestik, bir kilo azalttık. Sılajı kaça düştü? yediye düştü. Saman bir beş yüz gram arttı. Saman bin yedi yüz ellilerde geziyor şu an. Ee, arpa, mısır, buğday karışımı iki kilo. Besi yemi bir kilo. Ee, beş yüz gram kepek. Yarın, bugün cumartesi, ikindinin ne gelecekti? Benim işlerden dolayı pazar günü yarın gelecek ikindi vakti. Pamuk küspesi de beş yüz gram. iki öğle, bir öğle, üç, üç buçuk, dört kilo. Şu an dört kilo kesif yemiyorlar. yedi kilo sılaj, iki, iki kilo saman diyelim, düzleyelim de. iki kilo saman ne yaptı? dokuz kilo. beş yüz gram da yonca, artık yonca kestik, keseceğiz. Yani bir hafta on gün daha veririm. Maksat nedir? <coughs> Şurayı biraz hafifletmeye çalışıyorum. Yani yonca çok kış geldi artık, vermeye gerek kalmadı. Şuradan yağmur vurduğu zaman şuradaki yoncayı küflendirmesin diye şurayı biraz temizlemeye çalışıyorum. Şurayı da zaten burayı bitiremem. Burayı büyük ihtimal öne çeker. En fazla bu. Yeter bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.